Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kardeşler T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber limon yeme yarışması yapıyoruz.
Arkadaşlar yarışmamız şöyle olacak. Şimdi çeşitli challenge'lar yapacağız. Challenge'larımızda kaybeden bir adet limon alacak. Ve böyle böyle devam edeceğiz ama challenge'larımız farklı farklı olacak. Ve limonları yemeyebilirsiniz diyorsunuz ama bizi burada teselli edecek bir ödülümüz var. O da tamı tamına yüz lira.
Kazanan kişi yüz lira ödül kazanacak. Ben çok heyecanlıyım.
Ben de heyecanlıyım.
Önemli olan ilk bitirmek değil de şans da var bu oyunda yani.
Ay çok ekşi. Evet.
Ay çok... Hemen başlayalım o zaman. E, neyle başlayalım?
Taş kağıt makas olsun.
<laughs> Tamam, basit.
<laughs>
Bu arada gittikçe arttırabiliriz belki almayı, limon sayısını arttırabiliriz.
Evet.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
İlk de yenildim. <laughs> Bir tane.
Sana bir tane limon. Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Aa, bırakamıyorum.
Heh, tamam.
Şimdi göz kırpmama yapalım.
Göz kırpmama mı yapalım?
Arkadaşlar sizler de bizimle yapabilirsiniz. Hadi.
Birbirimize dönüp mü yapacağız, kameraya mı? Kamera, kameraya yapalım.
Birbirimize dönüp yapalım. Birbirimize dönüp yapalım.
<laughs> Tamam, birbirimize dönüp yapalım.
<laughs> üç, iki, bir. Konuş. Niye, niye konuşuyorsun?
Konuşmam. Canım istemiyor.
Şu anda konuşuyorsun. <laughs>
Ay yanıyor. <laughs> Kırdı, kırdı. Ben koyuyorum, ben koyuyorum.
Şimdi ne olsun? Arkadaşlar siz de başka challenge'lar varsa aşağı yorumlara yazabilirsiniz.
Ee, tamam. Şimdiki yarışmamız gene taş kağıt makas olsun ama bu kez kaybeden iki limon alsın. Hadi.
Ya çok riskli. Taş, makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Ya iki limon alıyorum.
<laughs> Bir. Şu da canım kardeşim iki.
Ben limon seviyorum aslında.
Birisi küçük oldu ama ikinci limonu. <laughs> İşte üç tane benim oldu. Benim hala bir tane. Çok heyecanlı.
Şimdi ne yapalım?
Şimdi e,
Şimdi bence gülmeme challenge yapalım. <laughs> Gülmeme challenge.
ay en zoru.
Ben çok kötüyüm. Aslında ben iyiyim ama ondan daha iyiyim yani. Kötüyüm ama ondan daha iyiyim. Hadi. Üç.
Konuşmak zorunda mıyız? Evet.
Evet. Hadi.
Üç, iki, bir.
Üç, iki, bir. Zeynep sana bir hikaye anlatayım mı?
Anladım. <laughs> İlk o güldü. İlk o güldü.
Ya arkadaşlar dört limonum oldu ya.
İlk o güldü.
Daha bir limonum var. Şimdi yine taş kağıt makas yapıyoruz ve kaybeden beş limon alıyor.
Çok iyi gidiyoruz. Perfect. Hayır, üç olsun.
dört.
üç, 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 üç olsun.
Tamam üç, üç.
Ay arkadaşlar bir tane atış bütün kaderi değiştiriyor.
Şöyle yapalım mı? üç yapan kazansın ve üç tane limon alsın kaybeden. Tamam mı? üç yapan.
Tamam. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Oo, bir sıfır. <laughs>
Oh, <laughs> parmağım. Parmağımı çok kötü acıttı. Taş, kağıt.
Haydi. Şöyle challenge'a döndü bu. Olmaz öyle. Taş, kağıt, makas.
iki sıfır.
Taş, kağıt, makas.
iki bir.
Taş, kağıt, makas.
iki iki.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Yes! İki limon oluyor. Bir, iki, üç, dört.
Arkadaşlar kader değişiyor.
Evet.
Zamanla değişiyor. Parmak güreşine var mısın?
Tamam, parmak güreşi yapalım.
Ama
<laughs> parmak güreşi yapıyoruz.
Kaç tane alıyor? Bir tane.
Yani bir tane.
Üç, iki, bir.
Ve bir
Bırı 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 bırı. Cıvı, cıvı. Ela ellerini kaldırma.
<laughs> Ya öyle bir şey yok, öyle yok, öyle yok.
Ama kazandım.
Öyle yok, öyle yok.
Kazandım.
Arkadaşlar bu ne ya? Hadi.
<laughs> Tamam, bir tane.
Yay!
Ay.
Limonlarımız az kalıyor. beş dört öne geçtim.
Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
Bilek güreşi yapalım bu sefer.
<laughs>
İyice taramalıya bağladık. Tamam.
Tamam, bilek güreşi. Çünkü bir de yeme süremiz de var, uzun sürecek zaman. üç, iki.
Ben tabii ki kaybederdim çünkü yani.
İki tane mi koyuyoruz ama?
Bir tane. Ne iki tanesi?
Ya beş beş oldu durum. Ne yapacağız? Taş, kağıt, makas.
Tamam. yani.
Tamam, bundan sonra o zaman taş, kağıt, makasla devam edelim. Her kaybeden bir tane koyalım.
Tamam.
Hadi. Taş, kağıt, makas. Bir sıfır. Ben koyuyorum. Nereye? Al bakalım.
altı beş.
Taş, kağıt, makas.
Ya! Nasıl yiyeceğim ben bu kadar limonunu? yüz lira eve veriyoruz.
Taş, kağıt, makas.
Yo o o.
<laughs> Arkadaşlar ben tek tek koyuyorum limonları. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Yes. Al.
Şanslı. Bir tane koyuyorsun, iki tane koyuyorsun. Taş, kağıt, makas.
Yo.
Şöyle büyük
Ya hepsi bana geldi. Neyse ben yerim. Arkadaşlar bu limon yiyince çok güzel Ben limon yiyorum.
Kısa sürede bitirmemiz lazım. Kısa sürede bitmesi lazım bunu kazanabilmesi için. Çok eğlenceli.
Taş, Aa, taş yaptı, taş yaptı, taş, yaptı.
Taş, kağıt, makas. taş yaptım. Taş, kağıt, makas.
Ya. Çıkasım ya. Gitmiyor. Taş, kağıt, makas. Ya.
Habire kağıt yapıyorsun.
Taş yaparsın diye düşünüyorum.
Hadi. Hadi. Taş, kağıt, makas.
Yes.
Neyse üç tane kaldı. Son bariz bir şekilde benimki fazla. Taş, kağıt, makas. Sonra da <laughs> yaptım bir. Hadi. Yok bu, bu olmaz. Burası kabuğu kalmış. Kabuğunu koymuşuz. Bu olmaz. Yapalım ama.
Tamam.
Taş, kağıt, makas.
Yine bana geldi. Ben koymak istiyorum.
Ve sinirleniyor.
Ben yerim hadi.
Dur bekle ilk başta. Şunları Kaldıralım.
alalım.
Şimdi elimizi yüz lira ödül için savaşıyoruz.
yüz lira mı? Elini pek sürme istersen.
Ay, heyecanlıyım.
<laughs> Hadi.
Bu arada su içmek yasak.
Kollarımız su.
Eğer su içeceğim diye koşarsa kaybediyor.
Yani arkadaşlar bu yemek var içmek yok gibi bir şey.
Rakibine geçiyor bu arada. Kaç tane senin sahibi?
bir, iki, üç, dört.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane falan var benim herhalde.
Ben sayamıyorum ki. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç.
Evet, sekiz tane.
Benimki beş fazla.
Zeynep kazanacak bari bir şekilde. Hadi üç, iki, bir başladı.
altı fazla.
Uh. Bekle, benim aklıma farklı bir fikir geldi. Ben o şekilde diyeceğim.
Bekle bir yemem. Bundan sonra kabukları.
Bu arada kabuğunda hiçbir şey bırakmıyorsun. Ay. <laughs> Çok ekşi. <laughs> Oh, ay. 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 <laughs> Boğazıma bir tanesi ağzımda kalıyor. Nasıl Belinay?
Güzel. <laughs>
Devam ediyoruz. Limonların kabuklarını ayırdık böyle.
Çekirdeği geldi ağzıma. Burada var.
İstersen bir süre sonra pes edebilirsin. Ben kazanacağım çünkü bu oyunu. Ay. Ay.
<laughs> Zeynep oldu. Limon hiç sevmiyor.
Kıpkırmızı oldum Belinay.
<laughs>
Şu an sizin bile izlerken yüzün ekşidi. Acayip kötü.
Kaç tane kaldı?
Ki benimki azdı zaten hani yarışmalar sayesinde.
<laughs> Acayip kötü.
Aslında bu parayı benim kazanmam lazım. Limonları ayrı ayrı şey yaptırdık.
Arkadaşlar sonuncu. Ben bir tane yiyene kadar hepsini bitirmesi imkansız benim bu sonuncu. Aa!
Sonuncu da battı.
<laughs>
Bu arada arkadaşlar yarışma bitme değil. Mesela birimiz bitirdiğinde kaç tane limon yedik onu sayıyoruz. Evet.
Hayır.
Evet.
Abi biz niye böyle yarışma yaptık o zaman? Ayıracaktık normal bir şekilde.
Öyle.
Hayır. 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 Bunlar bitti. Dokunma, onu yiyemiyorsun. Kabukları sayalım.
Biz bir arkadaşlar her elimiz çok kötü olduk.
Biz evet. Ben şu an limonlarımı ben kendim ben toplam sekiz tane yedim kesin kez.
Ben de sayayım.
Belinay'da da Belinay'da da beş tane limon kalmış.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Belinay da sekiz yemiş.
O zaman biz ne yapalım?
Nasıl yani oyun berabere mi bitti bu durumda?
Zaten benim altı fazlam vardı. altı tane kaldı. O zaman elli elli bölüşelim.
<laughs> Çok çekişmeli ve çok ekşi bir yarışma oldu bu bizim için. Acayip de yorucuydu. <laughs> Şu an çok kötüyüz ikimiz de.
İnşallah mideniz bulanmak yerine videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoya beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir ve kanalımıza hala ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz Kardeşler T V.
Sizi çok seviyoruz Kardeşler T V.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.